Evet arkadaşlar, bakıyorum yayın başlamış mı? Bu sefer yayında yalnız değilim. Facecam'in biraz daha güzel gözüküyor değil mi? Çünkü perdeyi kapatmadım. Evet, 199 abone. Yayında 200 abone olursak bilmiyorum artık. Arkadaşlar hemen ben şöyle bir yayını düzeltmem gerekiyor. Diyorum çünkü. Neler yapmam gerektiğini. Ben hemen arkadaşlar şuradan, neden arkadaşlar bu yayını açtım? Çünkü 4.7.1 çıktı. 4.7.1 gayet güzel bir ekonomi güncellemesiyle geldi. Bu gelen yeni ekonomi güncellemesini siz de seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben bunu bir, yani bu yayını bir kopyalıyorum. Hem Discord'da paylaşacağım hem de oyun chatinde paylaşacağım. Zaten hemen şu doyuru kısmına gidip 3 tane atsam yeter. Gördüğünüz gibi evet, burada da böyle. Da şöyle yapalım. <laughs> Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar biz yayınımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar icecream 4.7 dedik. Evet, versiyon 4.7.1 dedik. Abi yenilikler ne diyeceksiniz? Yenilikler çok güzel. Ya ben ya bak gerçekten çok güzel yenilikler geldi. Güncellemeler kısmını açtığımızda arkadaşlar burada iki tane güncelleme notu paylaştım. 4.7.1 bir de 4.7 var arkadaşlar. Orada yanında Tufo var fakat mikrofonu kapalı. Ona da ayrıyeten selamlar olsun. Bak şimdi nasıl utanacak. Evet, icecream Network versiyon 4.7. İlk önce hayırlı olsun bu güncelleme. Bu güncelleme önemli bir güncelleme. Evet, 4.7 banka ev alma kiralama hakkı güncellemesi. Banka ve ev alma kiralama hakkı güncellemesi ve burada ayrıca ekonomi güncellemesi de var yani. Çok önemli güncellemelerden biri ayrıca ekonomi olarak. Bir ATM eklendi, para yükleyip çekebiliyorsunuz. Aynen, ATM eklendi, para yükleyip çekebiliyorsunuz. Gel King Tufa, sana ATM'yi göstereceğim. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar.
Gidelim mesela kaldırımdan, evet. Drop dedik. Bakın burada normalde soygun alanları vardı. Bakın burada da ATM'ler var. Ben hemen bir GMS çekeyim. Bak mesela buna sağ tıkladığınızda burada ATM var. İşte böyle para yatırabilirsiniz, para çekebilirsiniz. Ben mesela şöyle bir bakın şu an bir 60 lira yatırdım. Aynı şekilde 60 lira olarak da geri çekebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu Türkçeleştireceğim bu arada. Basit bir şey yapmıştım. Ama şey yapacağım. Yani yeni gelen ATM sistemi de bu şekilde. Hem ayrıca paranızı falan şey yaptığınızda, yani paranızı falan daha güvenceye almak istiyorsanız arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz ATM'yi. İkinci yeniliğimiz arkadaşlar slash Bitcoin yenilendi. Aynen arkadaşlar, Bitcoin yenilendi. Hatta şuradayken bakın, evet şurada Bitcoin yeni Bitcoin şey şu şekilde gözüküyor. Bu Bitcoin'e bakmak için arkadaşlar spawn'a gidebiliriz. Gel King Veya spawn'da değil, onun komutuyla da yazabiliriz. Şimdi onları da göstereceğim. Evet. Aynen bakın mesela burada spawn kısmında Bitcoin vardı. Buna bak tıkladığımızda burada Bitcoin menüsü yazıyor arkadaşlar. Mesela Bitcoin alabilirsiniz 140 240 lira. Bitcoin burada Bitcoin miktarın burada Bitcoin menüsü yazıyor. Oyuncunun kendi Bitcoin menüsü. 54 dakika sonra değişecek. Yani her bir saatte bir bu Bitcoin değişiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar Bitcoin sat kısmında yani bir tane Bitcoin şu anda 240 lira. Yani bu ekonomiye bağlı olarak değişiyor fiyat. Onun haricinde bakın burada komutlar var Bitcoin. Şunları fiyat belirle, görüntüle, sıfırla, zaman belirleyi siz arkadaşlar şey yapamıyorsunuz, yazamıyorsunuz bunları. Bunları sizin perminiz yok. Mesela ben bir Bitcoin al dediğimde mesela burada alabiliyorsunuz veya Bitcoin sat dediğimde satabiliyorsunuz. Aynı şekilde şu menüden de yapabiliyorsunuz aynısını veya slash Bitcoin yazarak da aynı şekilde bu menüyü açabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar 3. yenilik. Galerideki traktörde evet orada bir hata vardı. Ardos yazıyordu. Argos olarak değiştirildi. Aslında doğrusu Argos. Ben orada bir hata yaptım. Argos <laughs> değiştirmekle şey yaptım. Gel hemen galeriye de gidelim. Hemen slash r galeri. Evet bakın burada traktör Argos'lu. Burada Ardos yazıyordu. Bunu da Argos olarak güncellediğimizi, fiyatının değişmediğini ekstra olarak vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Onun haricinde bir satın alma ve bir kiralama hakkı eklendi arkadaşlar. Bu çok önemli, bu çok isteniyordu. Şimdi anlatayım o olayı. Mesela biz slash warp evler gidelim. Gel evlere.
Evet, geldi. Şimdi mesela burada alabiliyorsunuz bunu. Ama aldıktan sonra kiralayamıyordunuz işte. Peki biz ne yaptık? Hem bunu alabiliyorsunuz. Ayrıyeten dün testini yaptık, gerçekten de oluyor. Hem de mesela örnek kapalı çarşıya gidelim mesela. Gel kapalı çarşıya. Hem buradan da kiralayabiliyorsunuz. Yani bir satın alma ile bir kiralama hakkı artık sunucumuza eklendi arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın gördüğünüz gibi buradan da böyle alabilip buradan da kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Slash değil tabii. 5 otele su kaydırağı eklendi arkadaşlar. Gelin buna bakalım. Ben bu su kaydırağıyla beyni yaktım yani. Beynimi gerçekten güzel olarak yaktım yani. Beynimin %100'ünü kullandım. Bu otel gel. Bak otel geldiğinde mesela bakın burada bir kaydırak var. Onu da göstereceğim. Zaten az önce şurada görmüştünüz. Ben bir day çekeyim. Yayındayız. Yayında olmasak zaten day çekmem. Hatta ben boyu çekeyim. Evet, gel Tupo. Oteli göster. Aqua Park'ı göstereceğim. Bakın arkadaşlar buradan böyle geldiğinizde basit yapılmış bir su kaydırağı arkadaşlar. Bunu şöyle yaptık. Evet, burada eğlenebilirsiniz. Mesela sadece böyle kayabilirsiniz. Böyle normal gidiyor bu. Hatta bunu bırakın mesela böyle bu kendisi gider. Burada bayağı bir yavaşlıyor. Mesela bakın burada hızlanıyor. Burada evet yavaşlıyor. Mesela bakın burada hızlanıyor. Yavaşladı. Evet, burada hızlandı arkadaşlar. Bak şuradan. Bak hızlanacak, bir anda hızlanacak. Ve gördüğünüz gibi hızlandı. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi sizi denize atacak ama yavaş biraz böyle. Ama siz böyle yavaşça size atıyor böyle. Hatta şuraya şey yapmayı unutmuşum. Bakın böyle gördüğünüz gibi burada da su kaydırağı getirdik abi. Gayet güzel gözüküyor bence. Ayrıca tekneyle de bir test edelim. Tekneyle de gayet güzel gözükecek. Ama bu tekneyi sadece ben biliyorum. Değil mi? Arkadaşlar. Şöyle hemen tekneyi koyuyorum. Bakın şimdi. Hop. Güm.
Böyle gördüğünüz gibi tekneyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunlar OP'ler yapabiliyor bu arada. Bunları da OP'ler yapabiliyor. Ama oyunculara da ekleriz eğer isterlerse. 6 arkadaşlar 10 dakika durunca 10 TL artı bir demir külçesi verecek oyunda durma ödülü olarak arkadaşlar. Aynen oyunda durma ödülü olarak arkadaşlar 10 dakika durduğunuzda bakın şu sol üstte yazacak arkadaşlar. Burada size ödül veriyor, yani bak para veriyor 10 lira, bir de bir demir külçesi veriyor. Bakın mesela bana vermiş, ben farkında değilim. Böyle şey gelmiş. Ben geldi yani, gayet güzel. End bileti 35.000 aşağı, bu yanlış. Bu 37.500 hala. Hatta ben bunu şey yapmayı unutmuşum. 35.000 zaten vardı end bileti. Ay, güncellemeyi unutmuşum yani. Ona ekledim de o şey oldu, bir yanlışlık oldu. Hemen onu düzelteyim. Yani oluyor zaten böyle yanlışlık. Biz de insanız yani. Robot değil. Ve çeşitli düzenlemeler de yapıldı arkadaşlar. Sunucu açık. Herkes gelebilir. 4.7 güncellemeleri bu şekildeydi yani. Borsa güncellemesi, ekonomi güncellemesi önemli miydi? Bence önemliydi. Gerekiyordu hatta. Ekonomi güncellemesinde zaten ben bunu istiyordum. Özellikle Bitcoin'de bizim yayıncımız vardı. Bak Star Wars. Onun mesela Bitcoin aldığında oyundan çıkıp tekrar girdiğinde mesela o Bitcoin gelmiyordu. Artık bu sistemde arkadaşlar Bitcoin siz ne kadar oyundan çıksanız bile gelecek. Bu 4.7.1 güncellemesi iyiydi. Bunlardan bahsedeceğiz. Pro hoş geldin. Bensiz yayın diyor. Kardeşim King Tifo ile beraber yapıyoruz yayını. Bu arada aşağı 199 aboneyiz ve geçen videomuz, yani geçen yayınımızda yorumlar kapatıldı. Yine ve şaşırdım üzere yine yorumlar kapatıldı. Yani bunun bir nedenini, yani neden olduğunu söylerseniz sevinirim. Arkadaşlar tabii ki de versiyon 4.7 ile bitmedi. Altta 4.7.1 meteor güncellemesi var. Ama eskiden aşağı yani meteorlar Evet. Yani meteorlar şimdi eski ormana düşüyordu. Biz daha sonra bunu yeniledik. Bakın şimdi var orman yazıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi meteorlar artık ormana düşüyor. Hatta bak az önce bir meteor düştü. Hemen oranın yerine gidelim. TP neredeymiş? Eksi 18 18, ben 70 diyeyim. Y'ye yani çünkü yer altında doğma ihtimali oluyor. Bir tane. Evet bakın mesela şu an meteor düştü. Ya bunlar random düşüyor. Herhangi bir tank açmanıza falan ya da herhangi bir şey açmanıza gerek yok. Ben hemen kendime bir efekt gibi Alperen99 Minecraft Inclusion. Ben bir tufoyu yanıma çekeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da bir dakika. Evet, artık meteorlar bu şekilde düşüyor. Mesela patlama sesini duydunuz ama ben meteorun şu an nerede olduğunu göremedim. Ha aynen bakın burada. Burada. Burada arkadaşlar meteor. Gördüğünüz gibi. İşte burada arkadaşlar meteor. Gördüğünüz gibi. İşte bakalım ne varmış? Elmas blok varmış. Varil var. İşte böyle eşyalar var. Mesela burada gardiyan var. Buna saldıralım bir. Lag girdi. Böyle arkadaşlar, yeni meteor güncellemesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar meteor boss'u da var. Bunu Türkçeleştireceğim ama. Yani meteor boss'unu da görebilirsiniz yani. Yukarı çık Tufo, yukarı çık. Aldı herhalde. Aynen. Arkadaşlar ne çıktı?
Aga be. Olur. Kemik lazım olur bu arada. Değerli yani. Onları al bence aynen. Bak mesela buradan obsidyen de alabilirsiniz. Obsidyen kalkan çekersiniz. RCPS'e ben bu zırhları eklemeyi düşünüyorum. Sizce ne yapalım? Ekleyelim mi? Bence ekleyek ya. Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir 200 abone olalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben yeniliyorum. Her an 200 abone olabiliriz gibi geliyor. Aha. Aha 200 geliyor, 200 geliyor, 200 geliyor, 200 geliyor. 200 geliyor, 200 geliyor. 200 aboneyiz. Abi 200 aboneyiz. 200 abone abi, yayında bile bak. Ya ben böyle bir insanım işte, yayında bile 200 abone yani gerçekten abi mükemmel bir şey ya. Ya yemin ediyorum mükemmel bir duygu alacağım. Mükemmel. Mükemmel abi. Tam 200 abone. Dur ben şimdi SS'ini alacağım abi. Abi ya mükemmel bir şey ya. Bu mükemmel bir şey. Arkadaşlar ya gerçekten güzel. Ya Pro chat'e yazmış, çok sevindim de siz benim 1000 kayıtlı olduğum halimi görseydiniz buna bir şey demezdiniz yani 1000 kayıtlı olduğumuz hali gördüğünüzde zaten atlarsınız da. Allah 1000 kayıtlı, 1000 kayıtlı. Aga onu açmak istiyorum ya. Ne bileyim açsam mı acaba? 201 olduk be. 201 abone. <laughs> Abi burada oradan direkt 100 olmak istiyor. Aga be, aga be. Oha, elmas kalmadı. Kimin lan bu? Ufo'nun mu?
Tufon herhalde adam düşündüğüne göre. Tufon bilmiyorum. Ne yaptıysam az önce. Burada abi yeni ödül vermiş, biz görmedik sanırım. Ha bak yazdı az önce. Aynen bakın. Merhabalar, belirli bir süre aktif durarak 10 lira kazandınız. Aynen. Bakın bu şekilde de gördüğünüz gibi güncelleme geldi. Arkadaşlar yayını burada bitiriyoruz. Evet pro abi bu reklam. Hocam dur. <laughs> Evet, köylüce nasıl konuşulur? Abi King Tufo da çıkmış aramadan da. Arkadaşlar bu şekilde <clears throat> çıkmadı mı? Nasıl o? Aga bende bug var o zaman, bir dakika. Lan! <laughs> Yok çıkmamış. Ha. Aa evet dur, ben hoparlör almamışımdır, neyse. Arkadaşlar videomuzun, ay ne videosu be, yayının. Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Hemen TP King Tufo ile başladık, var Tufo ile bitirelim. Evet arkadaşlar Tufo böyle bitirecek güzel yer arıyoruz şu an. Heh, gel Tufo yanıma. Tufo yanıma gel. Evet arkadaşlar bir yayının sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize hoşça